Kim gelir, kim düşer?
Var mı hareket?
Abi ne haber?
Hangi yem falan diye böyle. <laughs> Sen nasılsın? Ne yapıyorsunuz?
Nasılsın?
İyi valla.
Uğraşıyoruz abi.
Sıcakta maskeyle çok zor ya.
Evet. Merhabalar, nasılsınız Simge Hanım?
Teşekkür ederim. Bugün programdan çıktık. Alişan'la Demet Hanım programı vardı. Şimdi biraz yemek, ondan sonra bakım makım falan bir şeyler öyle.
Evet.
Nişantaşı günü.
Evet, beyefendi hemen arkada makyaj kalıntıları kalmış, evet.
Olabilir. <laughs> Giyinirken yüzüme fondötenler.
Evet. Kalıntılar, evet, suç kalıntıları burada. <laughs>
Bir de telefonun üstünde ekranda oluyor o şeyler genelde.
Değil mi? Böyle telefonda ya da bir yerlerde falan oluyor.
Evet.
Nasıl gidiyor, her şey yolunda mı? Yazı bitirdik, Çeşme'deydiniz.
Vallahi evet, yaz anlamadım zaten.
Orada da görüştük.
Yani başladı ve bitti. Kış da öyleydi ve bir anda Eylül, Ekim falan böyle geldi. Ee, şeysiz bir yazdı yani. Böyle biraz biraz böyle geçen yazla tabii karşılaştırmak yanlış olur ama e, tabii bu korona ve virüs vesaire, o yüzden biraz zorlandık.
Tatsız mıydı yoksa?
İnşallah toparlayacağız yavaş yavaş. Böyle biraz müzisyenler için e, bize de bir yardımcı olurlarsa eğer devlet büyüklerimiz, biz de e, normal bir süreç yaşayabiliriz diye düşünüyorum.
Zor bir süreç.
Çünkü herkes yine işini yapmaya başladı. Biz yine evlerimize kapalı bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz ve e, zor bir dönem yani.
Evet, bununla ilgili hashtagler de açıldı. Müzisyen dostlarınız birbirinize destek verdiniz ama bir cevap alabildiniz mi?
Hı hı.
Bir ses.
Bir sonuç yok şu anda.
Şimdi beklemedesiniz herhalde.
Yani beklemedeyiz çünkü tabii eğlence yerlerinde kurallara uyulursa aslında e, işimizi biz de yapabiliriz ama genelde uyulmadığı için zaten yasaklar geldi gördüğünüz gibi o normalleşme sürecinden sonra e, biraz böyle oldu.
Anladım.
İnşallah düzelir.
Peki yani bunun hiç avantajını yaşadınız mı? Bu dönemin avantajını hiç yaşayabildiniz mi? İşte eve kapanıp şarkı yaptım veya erkek arkadaşımla daha çok vakit geçirebildim diyebildiniz mi?
<laughs> Ben avantaja döndürürüm. <laughs> Vakit geçirdim, şarkı yaptım, spor yaptım, dinlendim. Ondan sonra birazcık tatil yaptım, üretim devam ediyor. Şimdi tabii e, aynı zamanda okulu da bitireceğim. Son sınıf öğrencisiydim, okula ara vermiştim.
Oo, süper.
Bu pandemi bana mesela çok böyle okulla ilgili büyük bir avantaja döndü.
Çoğu kişide bu da olmuş. Avantaj kısmı da çok olmuş ama tabii dezavantajını da çok yaşadım.
Dezavantaj var zaten, o hani kenarda duruyor ama bizim için önemli olan, benim gibi birisi için bu okulu bitirmek ve böyle bir süreç çok iyi oldu. Şimdi hem okulu bitireceğim, hem yeni şarkıları bitireceğim. İşte herhalde yeni yıldan sonra yepyeni şarkılarla tekrar dinleyici karşısında olacağım diye düşünüyorum.
Evet, Simge Hanım, güzel giden bir ilişkiniz olduğunu da biliyoruz da hep gözlerden uzaktansınız.
Evet.
Yani bunu nazar değmesin diye mi? Neden?
Yo, siz denk gelemiyorsunuz. Biz beraber geziyoruz bayağı bir.
Nasıl ya?
Ama bugün biraz kadınsal işleri olduğu için erkekler <laughs>
Şimdi bak böyle dediniz, arkanıza takılacağız bundan sonra bak. <laughs> Bu sizin için iyi olmadı.
beni bekliyorlar.
<laughs> Son, tamam, son olarak da şunu sormadan son bir soru.
Son bir soru size sorabilir miyiz falan.
Son olarak da e, müzisyen dostlarınızdan, yani arkadaşınız olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Halil Sezai'ne geçtiğimiz günlerde bir şey yaşadı. Bununla ilgili de şu anda tutuklu yargılanıyor. Bu konuda ne söyleyeceksiniz? Ne kadar haklılık payı var mı?
Hiçbir şey.
Herhangi bir şey var mı sizce?
Ben hiçbir şekilde haklı görmüyorum kendisini. Ne kadar haklı olduğunu iddia ederse etsin.
Bir insana el kaldırmak, yaşından büyük, yaşlı birisine böyle bir saygısızlık yapmak kabul edilemez. E, cezasını çeksin gerçekten yani. Bunu yapan herkes cezasını çeksin. Eli kırılsın vuranların yani. Kadına, erkeğe, çocuğa, herkese yani. Bıktım artık bu adamlardan ya.
Tercüman oldunuz sözlerimize. Çok teşekkür ederiz.
Bıktım yani. Bu adamlar adam diye geziyorlar ya sokakta. Ben onlardan bıktım yani. Gaza geldim evet, sinirleniyorum çünkü yani.
Ama beyefendi de
Haklısınız.
Her gün bir haber, her gün bir haber yani bitmiyor.
önceki bir gün önceden elinde baltayla çıkmış. Bir gün önceden hani bir tartışma olmuş olabilir mi? Hani öyle bir bugün videoları yayınlandı.
Kim baltayla çıkmış?
O beyefendinin, yaşlı adamın baltayla e, orada gezdiği söyleniyor.
Yani gözümle görmedim, o yüzden yorum
Hani
Ama diğer videoları
yapamam.
Halil Bey de Halil Bey de şey dedi ya.
gördüğümüz için onlar üzerinden konuşuyoruz şu anda.
Evet, onlar üzerinden konuştum ama baltayla girdiyse konu yani farklı bir
Bambaşka yere gider.
İddia var, iddia var diyor.
yere gidebilir ama yine de kimse kimseye vurmamalı yani.
Şiddet mi?
Evet.
Kimsenin kimseyi darp etmeye hakkı yok bu dünyada.
Tamam. Çok doğru. Çok haklısınız. Biz de katılıyoruz.
Yani gerçekten çok üzülüyorum.
Hayvana, insana, kadına hiçbir şekilde şiddet, hiçbir şekilde.
Kadına, çocuğa, herkese yani bununla ilgili gerçekten artık bir kanun çıksın ve biraz e, insanlar şey yapsınlar, dikkat etsinler kendilerine.
Adam bugün videosu çıktı baltayla Halil Bey'in çıktı.
Çok haklısınız. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Koca balta böyle.
Tuttuk beyefendi, sizi de çok tuttuk. Çok tuttuk Seçkin Bey, çok olmadı.
Seçkin Beyciğim.
<laughs>
Gidiyorum arada.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Adam da dedi ya bugün videoları